Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Ramazan ayı mağfiret ayıdır ve bu ayda da biz inşallah bugün biraz tevbeden bahsetmek istiyorum. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbim biz müminlere özellikle وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ey müminler, hepiniz Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimede hepimizin tevbe etmesi isteniyor. Öncelikle şu kadarını belirteyim ki İslam hem ferdi olarak hem toplumsal olarak yaşanan bir dindir. Bu dinin güzelliği, en güzel tarafı toplu halde yaşanması. Toplu halde yaşandığı zaman meyvelerini en güzel bir şekilde verir. Ama ne ki toplu halde yaşanmamış olsa bile ferdi anlamda yaşayan insan da bunun faydalarından, nimetlerinden yararlanır. Aziz kardeşlerim, iman bir insan gibi düşünelim imanı. İnsanın bir ruhu var, bir de bedeni var. İşte iman da tıpkı ruh ve ceset gibi iman bir anlamda değerli kardeşlerim, amellerimiz imanımızın azaları mesabesindedir. İnsanın ruhu olmadığı zaman nasıl ki azaları bir işe yaramaz, hakeza ameli olmayan iman da, yani bir insanın e, bedeni, azaları olmayan insana biz sakat diyoruz. Ruhu vardır ama azaları yok. Bu insan sakattır. Hakeza İnsanda iman, imanı insana benzettik. İman ruh mesabesindeyse aza, ameller aza mesabesindedir. Azaları olmayan bir iman da neticede sakattır. Bu sakat iman istenilen fonksiyonu yerine getirmesi zor olur. Veyahut da bazı azaların, bazı uzuvların yokluğunda da malumunuz insan ölebilir. Günahlar değerli kardeşlerim, vücudumuzun vücudumuza nispetle, özellikle iman vücudumuza nispetle zehir mesabesindedir. Bu zehirleri bir an önce vücudumuzdan çıkarmamız, bir anlamda istiğfar etmemiz, hani hem istiğfar etmemiz hem istirfa, istifra etmemiz, boşalmamız, bu günahlardan, bu zehirlerden kendimizi kurtarmamız gerekiyor.
Bir doktorun şunu yeme, bunu yeme, işte şunu iç, bunu içme demesi, böyle bir sözüne göstermiş olduğumuz itinayı, aman mesela bunu yeme vücuduna zararlıdır dedikler diyen bir doktorun sözüne verdiğimiz ehemmiyeti, önemi, şayet Allah ve Resulünün bunu yapma, bunu etme, bu zararlıdır sözüne itina etmiyorsak, gereken hassasiyeti göstermiyorsak burada biraz imanımızda sorun Allah muhafaza var demektir. Değerli dostlarım, günahlar iki kısma ayrılır. E, bu günahlar, yani dinin yap dedikleri var, bir de yapma dedikleri var. Yap dediklerine biz genel anlamda farz diyoruz, yapma dediklerine de haram diyoruz. Bu nedenle haramları işlemek günah olduğu gibi farzları terk etmek de günahtır. Bu nedenle tevbe farzların terkinden, haramların işlenmesinden dolayı yapılması gerekir. İnsanların çoğu hani haramları işlemeyi günah gibi algılar da farzları terk etmeyi günah gibi algılamaz. Oysa bu yanlıştır. Mesela bir insanın içki içmesinin günahı neyse namazı terk etmesinin günahı da odur. Rabbimiz müminleri, Allah'ın kullarını, Rahman'a kul olan insanlara anlatırken Furkan suresinin altmış sekiz altmış dokuzuncu ayetlerinde Rabbim o Rahman'a kul olan insanların özelliklerini şöyle belirtiyor, bir özellikleri de yani. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Onlar Allah'la birlikte başka bir ilaha yalvarıp yakarmazlar. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Haksız yere bir cana da kıymazlar. وَلَا يَزْنُونَ. Zina da etmezler. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Kim bunu yaparsa bunun cezasıyla, bunun cezasıyla kıyamette karşılaşır diyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, ayeti kerimenin devamında da yudaaf lehul azabu yevmel kıyame, kıyamet gününde azabı katlanır ve yahlut fihi muhane, hor ve hakir bir şekilde o azabın içerisinde kalır buyuruyor Rabbimiz. Şimdi bu yasakları belirttikten, işte buradaki haramlardan bahsettikten sonra illa men tâbe, ancak tevbe edenler hariç, ve amene ve amile saliha, iman edip salih ameller işleyen, fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. İşte Allah Celle Celaluhu bunların kötülüklerini iyiliklere tebdil edecektir. Ve kânallahu gafûran rahîmâ. Allah çok merhametli, çok Gafur, günahları setredip örten, günahların zararından insanları koruyandır. Şimdi burada ayet-i kerimenin üslubuna dikkat ederseniz bu günahları zikrettikten sonra tabi o günahın içinde şirk de var, zina da var, adam öldürme de var ama illa men tâbe diyor. Dikkat ederse, tevbe ederse sanki Allah muhafaza etsin günah bir anlamda insanı dinden çıkarıyor da tevbe ederse diyor ve amene ve iman ederse diyor. Ve amilus salihat ve salih ve amile salihat ve salih amel işlerse diye, yani burada hassas bir nokta, tevbeden sonra iman ve salih amel geliyor. Bir anlamda sanki günah şu hadisin de ifade ettiği üzere la yezni zani hine yezni ve huve mu'minun. Mümin olarak bir kişi zina etmez. Ve la yesriku sariku hine yesrik ve huve mu'minun. Hırsızlık yapan hırsızlık yaptığı anda Müslüman mümin olarak hırsızlık yapmaz. Ve la yeşrabul hamre hine yeşrabuha ve huve mu'minun, ve bir de insan içki içerken mümin olarak içki içmez. Hadisinin de zahirine baktım mı sanki Allah muhafaza o günah işlerken insandan iman çıkıyor gibi bir durum var ki onun da e, farklı yorumlayanlar da vardır. Çıkar tekrar geri gelir vesaire gibi ama yani hadisin zahiri günahların bir anlamda değerli kardeşlerim, biz günah işleyene kafir demeyiz helal saymadığı sürece. Ancak günahın bir anlamda tehlikesini gösterir anlamda da sanki bakın mümin olarak zina edilmiyor, mümin olarak içki içilmiyor, mümin olarak işte e, hırsızlık yapılmıyor. Yani müminle bu günahlar birbiriyle uyuşmadığını gösteriyor. İnsanı yaratan, bizi yaratan Rabbimiz bizi çok iyi bildiği için insanın değerli kardeşlerim iskeletini oluşturan kemikler insanın vücudunda en sert maddelerdir malumunuz. Bu insana kemik veren Rabbimiz bu kemiğin zaman zaman kırılacağını bildiği için o kemiği tekrardan kaynatmak, tekrardan tutturma özelliği de vermiştir. İşte mümin insanı yaratan Rabbimiz insanın günah işleyeceğini bildiği için bir anlamda günahla kırılan iskeleti, günahla bozulan vücut, iman vücut yapısını tevbeyle onarma özelliği Rabbimiz bize bahşetmiş. O nedenledir ki Efendimiz de kullu beni Adem'e hatta'un ve hayrul hatta'ine tevvabun. İnsanoğlunun hepsi hata eder, günah işler, hata edenlerin en hayırlısı da tevbe edenlerdir diyor Efendimiz. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bize buyuruyor ki وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللّٰهِ. Allah'tan bir rehber, bir kılavuz olmadan Hevasına, keyfi arzularına uyandan daha sapık kim vardır diyor. Yok, kimse yoktur. En sapık kişi keyfi arzularına, kafasına göre uyandır. Değerli dostlarım, burada özellikle şöyle bir ölçü verelim. Hani doğru açı dedikleri böyle bir açı vardır. Bunu tam ortası doksandır. doksan bu tarafta, doksan bu taraftadır. Bir anlamda insanda, insanın hayatında doksan derecenin, diyelim yüz seksen derecenin doksanı helallarsa doksanı haramlar oluşturuyor. İşte insanın, değerli kardeşlerim, yoldan çıkması, hevasına, keyfi arzularına uyması bir yerde ters tarafa doğru gitmesi demektir. İnsana Rabbimiz fıtrat vermiş, bir takım arzular vermiş. Bu arzuları da meşru çerçeve içerisinde yerine getirmesine müsaade etmiştir Rabbimiz. Bundan önceki sohbetlerimizde de dediğimi hatırlıyorum ama insana verilen arzular ki şehvet arzuları, bu şehvet mide ve tenasül organının şehveti isteğidir, arzularıdır. Bunlar insanda bir anlamda dedik ki arabanın yakıtına, benzinine benzer. Eğer siz bu benzini depoya koyar, sağlam bir depoya koyar, borularla motora götürür yakarsanız o araba sizi istediği yere götürür, size hizmet eden bir duruma gelir. Yok, eğer bu benzini arabaya gelişi güzel döker herhangi bir yerine ve çakmağı çakarsanız, motorda değil de arabanın herhangi bir yerinde ateşleme yaparsanız sizi yakar. İşte insandaki keyfi arzular, yani nefsimizin arzuları, yeme, içme, cinsel ilişki, bu arzular Rabbimizin çizdiği sınırlar içerisinde yerine getirilirse bunlar kötü şeyler değildir. Bunlar bize hizmet eder. Hatta insanda bulunan arzularla insan iki defa Allah'a yükselir. Bir, o şehevi arzularını yeme, içme, cinsel ilişki Rabbimizin tayin ettiği şekilde yerine getirdiği zaman şükrederek Allah'a yükselir. O arzularını sınırlayarak da Allahu Teala'nın haram kıldığlarını yapmayarak, sabrederek yine Allahu Teala'ya yükselir. Bu nedenle değerli kardeşlerim, tevbe insanda bir anlamda yoldan çıkıldığı zaman insanda tekrar yola dönmeni, zaten tevbe kelimesinin lügat manası dönmektir. İnsan günah işleyene de fasık denir. Fasık çıkan demek, Allah'ın rahmetinden çıkandır. Tevbe etmek de tekrar dönmektir. Allah'ın rahmetine geri rücu etmektir. Ve Allahu Teala da Rabbimiz Vallahu yuridu en yetube aleykum, Allah tevbe etmenizi istiyor diyor.
Hatta ayetin devamında ve yuridüllezine yettebi'une şehevâti en temilu meylen azîme, keyfi şehvetlerine uyanlar ise sizin büyük bir sapıklıkla sapıtmanızı istiyorlar diyor. Rabbimiz değerli kardeşlerim daima bizim yoldan izden çıktığımızda tevbe etmemizi istiyor ve İnna Allah yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin diyerek de Allah Celle Celaluhu tevbe edenleri sevdiğini, temizlenenlerini sevdiğini söylüyor Rabbimiz. Bu anlamda tevbe etmek Allahu Teala'nın sevgisine de nail olmaktır. Yüce Rabbim yine Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Ey nefislerine kurallara uymamak suretiyle israf eden kullarım, yoldan izden çıkan kullarım, sakın ha Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallâh yagfiru zunube cemia. Allah bütün günahları bağışlar. Bu ayet de değerli kardeşlerim bize çok büyük bir ümit veriyor. Önümüze ümit aşılıyor, ümit koyuyor. Bu anlamda yine femen tâbe ilallahi femen tâbe ilallahi tevbeten nasuha ensallahu hafızihi ve cevarihahu ve biqa'al ardı kulliha hatayahu ve zunubehu diyor. Hadis-i şerif bu ifadeyle zayıftır. Tabi zayıf hadis uydurma demek değildir. Tevbe edildiği zaman burada yani rivayet ediliyor ki insan Allah'a tevbe ettiğinde nasuh, samimi bir tevbe ile tevbe ettiğinde, ki biraz sonra onun tevbenin şartlarını söyleyeceğiz. Ensallahu hafizihi. Allah onun kiramen katibine, yani o yazdıran, muhafaza eden meleklerine, meleklere ve cevarihahu azalarına ve biqa'el ardı kulliha ve üzerinde günah işlediği bütün yerlere hatayahu ve zunubehu. Kişinin hata ve günahlarını unutturur. Hadis dedim bu ifadeyle zayıf ama hasen derecesindeki bir hadisle Efendimiz diyor ki اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahından tevbe etmiş kişi günah işlememiş gibidir diyor. Dolayısıyla bu hadis bir anlamda yukarıdaki hadisi de teyit etmiş oluyor. Dolayısıyla günah işlenildiği, günahtan tevbe edildiğinde insan annesinden doğmuş gibi tertemiz çıkar. Ancak tabi burada özellikle annemizden doğduğumuz gibi tertemiz olacağımız günahlar insanla Allah arasında olan günahlardır. İnsanla insan arasındaki günahlar mutlaka tevbeye, ondan helallaşmaya bağlıdır. Şimdi değerli kardeşlerim, Alimlerimiz derler ki tevbenin eğer günah insanla insan arası, Allah arasındaysa üç şartı vardır. Birincisi o günahı terk etmek. İkincisi gelecekte yapmamaya karar vermek. Üçüncüsü de işlenen günahtan dolayı pişmanlık duymak. Eğer günah insanla insan arasında olursa o zaman bu üçle bir artı daha var, o insanla helallaşmaktır. İşte bu şartlar yerine geldiği zaman değerli kardeşlerim, insan annesinden doğduğu gibi tertemiz günahlarından silinmiş, paklanmış, temizlenmiş olur. Değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhisselam özellikle insanlarla olan münasebetlerimizdeki günahlardan, insanlarla ilişkimizden kaynaklanan günahlarda men kânet lehu mazlametun li ahihi min ardihi ev şey'un, kardeşinin ırz ve namusu ki buradaki ırz şahsiyeti, gıybetidir, iftiradır vesaire gibi kardeşi üzerinde bir haksızlığı veya başka bir malını yemişse varsa fel yetehallalhu minhu el yevm kable en la yekune dinarun ve la dinar. Dirhemun. Dinar ve dirhemin, altın ve gümüşün geçmeyeceği gün gelmeden önce burada onunla helallaşsın ki diyor Efendimiz inkâne lehu amelun salihun. Değerli kardeşlerim, kıyamet gününün geçerli akçesi, parası salih ameldir. Altın ve gümüşün orada hiçbir fonksiyonu yoktur, geçerli değildir. İşte o gün geldiğinde eğer bu dünyada birine haksızlık etmişseniz o zaman Efendimiz diyor ki İn kâne lehu amelun salihun uhiza minhu bi kaderi mazlemeti, haksızlığı kadar salih ameli varsa salih amelinden alınır, hak sahibine verilir ve in lem tekun lehu hasenatun, eğer iyilikleri yoksa bu sefer uhiza min, min seyyiati sahibi fehumil aleyh. Haksızlık ettiği kişinin günahları alınır, onu sırtına yüklenir. Onun için böyle bir durum olmadan önce bu dünyada insanlarla helallaşın diyor. Şimdi bu konu tabi biraz teferruatlı değerli kardeşlerim. Yalnız şunu bilmemiz gerekiyor ki bütün günahlardan tevbe etmek farzdır. Ee, ayetler, hadisler bunu ifade eder ve Rabbimiz de tubu ilallahi cemiyan eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun diyerek felaha, kurtuluşa ermeyi tevbe etmemize bağlıyor. Değerli kardeşlerim, günahtan tabi tevbenin vakti ne zaman? Öncelikle şunu bilelim, tevbe bir ibadettir. Bu ibadetin vakti var, girdiği vakit var, çıktığı vakit var, bir de şartları var.
Tevbe ibadetinin giriş vakti günaha girildiği anda girer. Ne zaman günaha girdiysek, bakın bu çok önemli bir ölçüdür. Günaha girdiğimizde hemen yeni bir ibadetin, yani tevbe ibadetinin vaktinin girdiğini de bilmemiz lazım. Bu tevbe ibadetinin giriş vaktidir. Çıkış vakti insanın canı boğazına gelmeden veya güneş doğduğu yerden doğmadan, battığı yerden doğmadan, yani innallah yakbalu tevbetel abdi ma lem yugargir diyor ya, hani can boğaza gelmeden önce tevbe makbuldur. Can boğaza geldin mi tevbe bitmiştir. Tevbenin çıkış vakti canın boğaza gelmesi ya da diğer bir ifadeyle dünyanın canının boğazına gelmesi, güneşin battığı yerden doğması. Bu iki durum oldu mu tevbe bitmiştir, daha tevbe kabul edilmez. Tevbenin şartları dedik değerli kardeşlerim, demin anlattık. Üç şartı vardır. Günahı terk edeceğiz, gelecekte yapmamaya karar vereceğiz ve bir de işlediğimiz günahtan pişman olacağız. Tabii bu pişmanlık sözle olmaz. Mutlaka insanın bilgiye ihtiyacı vardır. Bilgi de şudur değerli kardeşlerim. Bizi yaşatan, bizi rızıklandıran, bizi doyuran, yediren, içiren, her türlü nimeti veren Allahu Teala'nın gözü önünde ona karşı gelmek, onun dediğini yapmamak hakikaten düşünüldüğü zaman insanın gerçekten pişman olacağı bir durumdur. Bu duygu oluştuğu zaman, bu düşünce, tefekkür oluştuğu zaman o pişmanlık da kendiliğinden oluşur. Bu nedenle Rabbimiz اِنَّمَا التَّوْبَةُ عَلَى الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ diyor. Cehaletle, yanlış, bilgisizlikle günah işleyen, kötülükler yapanların tevbesi, tevbe ancak bunlaradır diyor. Bunların tevbesi makbuldur. Ki kötülüklere, burada hadis özellikle şuna dikkatinizi çekmek isterim. Selef-i Salihin derler ki, يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ayetinden hareketle her günah işleyen insan günah işlediği anda cahildir. Bilmiyordur. Hakikaten değerli kardeşlerim, yani insan cehalete kapıldığı, insan Allah'ı unuttuğu, insan cehennemi unuttuğu, cenneti unuttuğu, yani bir bilgisizlik sahibi olduğu anda günah işler. İşte tevbe, cehaletle günah işleyenlerin tevbesi, ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ, sonra da cehaletle günah işleyip de yakın, yani o ruh dediğimiz boğaza gelmeden, güneş battığı yerden doğmadan önce tevbe edenlerin tevbesini işte فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ, Allah bunların tevbelerini kabul buyurur diyor.
O nedenle unutmamamız gerekir. Her günah işleyen cahildir. Yoksa Rabbimizin ifade buyurduğu üzere وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ kötülükleri yapıp yapıp hatta اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ onlardan birine ölüm gelince قَالَ اِنِّي تُبْتُ لَانْ ben şimdi tevbe ediyorum diyenlerin tevbesi te- kabul değildir, tevbe edilmez. Bu nedenle değerli kardeşlerim, tevbenin de imanın da yani yapılacağı zaman önemlidir. Malumunuz Firavun bile ölürken iman etti. Fakat o vakit iman etme vakti değildir. O nedenle tevbe etmek, iman etmek herkesin tabir yerindeyse kabul edeceği bir şeydir ama zamanında yapılması gerekir. Tıpkı bir imtihan salonuna girip de efendim bir saatlik imtihanı değerlendir, bir süre, bir saatlik süre içerisinde siz sorulara cevap verdiniz, verdiniz. İmtihan saati dolduğu anda efendim ben şu soruyu biliyordum demeniz artık bir anlam ifade etmez. Ona benzer bir anlamda. O nedenledir ki tevbe işte bu durum gelmeden yapılması gerekiyor. Can boğaza gelmeden önce ve bir de şu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Demek ki tevbe etmek günaha girilir girilmez tevbe edilmesi dedik, vakti girmiştir. Tıpkı namazın vakti girdiğinde namazı vaktinde kılmayıp tehir etmek ne kadar nasıl bir günah ise işte tevbenin vakti girdiği anda tevbeyi tehir etmek de günahtır. O yüzdendir ki Rabbimiz ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun buyuruyor. Tevbe etmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Bu anlamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis vardı. Şöyle ki İnnel abde izâ ahta'a hati'eten nukitet fî kalbi nektetun nüktetun sevda. Kişi günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta vurulur. Siyah bir nokta nakşolur. Fe izâ huve neza'a ve estağfara, vazgeçer de istiğfar ederse ve tâbe, tabi tevbe ederse sukile kalbuhu, kalbi parıl parıl parlar. Ve in âde zîde fîhâ, eğer tekrar günaha dönerse o zaman o noktalar gelişir. Hatta ta'luve kalbe, o noktalar ta ki kalbini kaplar ve işte ve huve'r-rânu'llezî zekerallah. Efendimiz diyor ki bu günahların kalbi karartması Allah'ımızın kitabında kellâ bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. O kesbedip kazandıkları şeyler onların kalplerini paslandırmıştır dediği durumdur. O nedenle değerli kardeşlerim, demek ki günah işlenir işlenmez hemen tevbe edilmeli. Eğer tevbe edilmez geciktirilirse, daha sonra tevbe edilmiş olsa bile o gün tevbeyi geciktirmeden dolayı da tevbe edilmesi gerekiyor ki alimlerimiz özellikle buna dikkat çeker. İbn-i Kayyım Cevzi, İnsan tövbeyi geciktiren insanlar tevbe ederler ama geciktirdiklerinden dolayı tevbe etmeleri gerektiğini unuturlar. Özellikle buna da dikkat etmemiz gerekir. Değerli dostlarım, Tevbe etmek hem bir ibadettir hem de bakınız enteresan bir olay. Yüce Rabbimiz ne kadar sonsuz merhamet sahibidir. Tevbe etmek Allah'ı sevindirmektir. Tevbe etmek bakın Allah'ı sevindirmek, hem de ne sevindirmek bakın. Düşünün değerli kardeşlerim. Hadis-i şerifi aktarayım. Lallahu eşeddu ferhan bi tevbeti abdi hine yetubu ley. Kul Rabbine tevbe ettiğinde Allahu Teala o kadar şiddetli sevinir ki, o kadar çok sevinir ki, hatta şu kişiden daha fazla sevinir. Bakın o kişi şudur. Min ahadikum kana ala rahileti bi ardın felat. Çölde olan bir insan fenfetelet fenfeletet minhu ve aleyha ta'amu ve şarabu. Üzerinde yiyeceği içeceği olduğu halde hayvanı elinden kaçan feeyse minhu, arıyor tarıyor hayvanını bulamıyor. Feete şecereten fattaca'a fi zilliye, bir çalının gölgesine gelip gölgesine yatıyor. Kad eyse min rahileti. Tabi hayvanından tamamen ümidini kesmiş. Febeyneme huve kezalik. Artık adam yiyeceği içeceği yok ve çölde kalmış. Artık her şey bitmiş, ölümü bekliyor. Şimdi böyle olduğu bir esnada bir de bakıyor ki İzâ huve biha kaimetun inde. Hayvanı başında dikiliyor. Fe ahaza bi hıtamiha. Hemen hayvanının geminden yakalıp sümme kâle min şiddetil ferah. Şiddetli sevincinden dolayı Allahümme ente abdi ve ana rabbuk. Ya Rabbi sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim diye şaşırıyor adam ve böyle söylüyor. İşte sevincinin şiddetinden dolayı şaşırıp da Allah'a kulum diyen adamın bu durduğu sevincin daha fazlasıyla Allah kulunun tevbesine sevinir. Bu nedenle değerli kardeşlerim, Rabbimizi sevindirmek tevbe etmeye bağlıdır ve ölmeden, can boğaza gelmeden önce ve tabi bir an önce mutlaka tevbe etmemiz gerekir. Şu Ramazan'ı fırsat bilerek Rabbimizi sevindirelim, Rabbimizle barışalım. Bu fırsatı değerli kardeşlerim kaçırmayalım. Rabbim cümlemizi tevbe edenlerden eylesin ve Rabbim cümlemizin tevbelerini de makbul eylesin. Ha şunu da söyleyerek sohbetimi bitireyim. Efendim hocam tevbe ettim, tekrar günaha döndüm. Ne olacak? Tevbe edeceksin. Bir daha tevbe edeceksin. E bir daha günah işledim, ne olacak? Bir daha tevbe. E bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ne zaman? Günahı terk edene kadar tevbe edeceksin. Canın boğaza gelene kadar tevbe edeceksin. Asla ve kat'a şeytanın vesvesesine kanmayacaksın değerli kardeşim. Yani ben tevbe ediyorum, bozuyorum, tevbe ediyorum, bozuyorum. Bakın üç şart. Günahı bırakacaksın, yapmamaya azmedeceksin, pişmanlık duyacaksın, anandan doğmuş gibisin. Günah işlersen tekrar bu üçle sıfırdan başlayacaksın, geçmiş günahlar geri gelmez. Böyle bir imkan, böyle bir fırsat, böyle bir nimet Rabbim cümlemizi tevbe edenlerden eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.